Paris'te moda tasarım öğrencisi olarak bir günümü beraber geçirelim. Saat yedi buçuk gibi uyandım ve kendime bir kahve yaptım. Çünkü ilk dersim bugün sekiz buçukta ve daha sonra çıkıp hemen okula geçiyorum. Bugün tüm gün okulum var. sekiz buçuktan beşe kadar ve gerçekten çok uzun bir gün olacak. Bütün gün kalıp çıkartma dersimiz var ve ben ilk kez kalıp çıkartacağım. Çok zordu benim için gerçekten. sekiz buçuktan ikiye kadar kalıp çıkartmayla uğraştık ve daha sonra Joe and the Juice'a gidip bir e, öğle yemeği yemeye karar verdik. Öğleden sonra hocamız bizi kumaşçılara götürmek istedi ve metroya binip <laughs> kumaş gezisine gittik. Kendimizi burada birazcık liseli gibi hissettik, okul gezisi gibi. Daha sonra bölgeye geldik, kumaşçıların olduğu bölgeye. Bazı kumaşlar gerçekten çok kalitesizdi ama bazıları da çok kaliteliydi. Mesela Hermes'in kumaşlarını buldum. Bunlar bayağı güzel ve kaliteliydi. Bu da sanırım Birkin bag için kullanılan bir deriydi. Daha sonra kızlarla gezdikten sonra yoruluyoruz ve beş gibi eve dönmeye karar veriyoruz. Metroya biniyoruz ve sonunda evdeyim ve gün bu kadardı.